Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Bu videomuzda altı bin miliamperlik dev batarya ve iki bin beş yüz doksan dokuz T L fiyatlı Samsung Galaxy M otuz bir tüm detayları inceliyoruz. Satın alır mı alınmaz mı cevabını veriyoruz. Samsung'un geçtiğimiz sene piyasaya sürdüğü M otuz serisinden Galaxy M otuz S modelini inceleme fırsatı bulmuştuk. Ancak Galaxy M otuz modeli bizlere ulaşmadığı için bu modeli deneyimleyememiştik. E, fakat ailenin yeni üyesi e, Halef model Galaxy M otuz bir bu kez elimizde. Bir süredir sizlerden de zaten bu telefonla ilgili çok sayıda yorum alıyorduk ve bu incelememizde Galaxy M otuz bir hakkında önemli olan detayları tek tek mercek altına alacağız. Galaxy M otuz birin özellikle selef model Galaxy M otuza kıyasla önemli güncellemeleri içerdiğini söyleyerek başlayalım. Ekran dışında hemen her yönüyle geliştirilen bir model olan Galaxy M otuz bir özellikle yüksek pil ömrü isteyen kullanıcılara hitap eden bir telefon olmasıyla dikkat çekiyor. Şimdi ilk başta tasarımdan başlayalım. Galaxy M otuz bir Samsung'un artık standart haline gelen tasarım dilini devam ettirdiği bir model oluyor. Yuvarlatılmış arka kenarları ve ön yüzde ince çerçeveyle çevrelenen ekran ve geniş bir görüntü deneyimi sunan telefon selefine göre ise daha ağır ve kalın bir model oluyor. Çünkü altı bin miliamper kapasitesinde pil içermesinden dolayı. Öte yandan ağırlığı da yüz doksan bir gram seviyesinde, kenar kalınlığı net olarak söyleyelim sekiz nokta dokuz milimetre seviyesinde. Galaxy M otuz bir elimizde eflatuna çalan, sizin de gördüğünüz gibi eflatuna çalan pembe renkli modeliyle bulunuyor. Ancak piyasada yine farklı seçenek olarak mavi ve siyah renkli seçenekleriyle de bulunabiliyor. Plastik bir gövdeden oluşuyor telefon ve yine çerçevesinde plastik malzeme içeriyor. Ee, tasarımıyla çok çekici olduğunu söylemesi açıkçası biraz zor, ancak elbette bu kişiden kişiye göre değişiklik gösteren bir detay. Telefonun çevresine baktığımızda sağ kenarda ses ve güç butonlarını, sol yanda sim kart ile microSD kart çekmecesini taşıdığını görüyoruz. Çift sim kartlı bir telefon olan Galaxy M otuz bir microSD kart yuvasını da ayrı bir slot olarak bizlere sunuyor. Telefonun alt kenarında üç nokta beş milimetre kulaklık girişine U S B C portunu ve hoparlör mazgalını görüyoruz. M otuz bir tabii ki tek hoparlör sahibi bir telefon oluyor. Yine alt ve üst kenarda mikrofon girişlerini de bizlere sunuyor. Telefonda parmak izi sensörü de fiziksel olarak yer alıyor. Telefonun arka kısmında mevcut. Bu sensörün sınıfı için gayet hızlı çalıştığını söyleyebiliriz. Öte yandan tabii ki buna ilave olarak kamera yoluyla yüz tanıma sistemi de mevcut. Yüz tanıma normal şartlarda etkili çalışıyor. Ancak e, ışık oranı düştükçe büyük ölçüde olumsuz etkileniyor. Bunu da söylemek gerek. Bu arada Galaxy M otuz bir suya karşı dayanıklı bir telefon değil. Bu sınıf modellerde pek çok, e, pek sık gördüğümüz bir özellik değil. Ancak e, Son zamanlarda incelediğimiz, e, benzer telefonlardan Realme altı i'de su sıçramalarına karşı dayanıklılık görmüştük hatırlarsanız. M otuz birde bu özellik yer almıyor. Samsung Galaxy M otuz bir üst tarafta damla çentikli bir, e, kameranın bulunduğu geniş bir ekrana sahip. Pek çok yönüyle Galaxy M otuz modeline göre gelişim gösteren M otuz bir, e, ekran konusunda ise bir değişikliği, bir değişiklikte bulunmuyor. Çünkü zaten Galaxy M otuz da ekranıyla sınıfına göre üst seviye bir modeldi. E, Samsung M otuz birde de bunu sürdürmeyi amaçlamış ki bizce gayet doğru bir hamle. altı nokta dört üç büyüklüğünde bir ekranın sahibi olan Galaxy M otuz bir bin seksene iki bin üç yüz kırk piksel çözünürlük sağlıyor ve bu çözünürlük miktarıyla dört yüz üç P P I piksel yoğunluğu sağlıyor. yüzde seksen dört nokta bir ekran gövde oranı bir yana on dokuz buçuğa dokuz ekran en boy oranı sunan telefonda Super AMOLED panel kullanılmış. Ekranın gerek sağladığı rengi, gerek çözünürlük oranı, gerekse de siyah seviyesiyle bu segment için mükemmel olduğunu söylemek gayet mümkün. Ancak buna birkaç gün önce bize bahar aylarını, e, yaşatan İstanbul'da telefonu güneş altında deneyimleme fırsatı bulduğumuzda, e, sert güneş ışığı altında parlaklık seviyesinin bir miktar yetersiz kaldığını gördüğümüzde ilave edelim. Peki ekran karanlık senaryoda nasıl bir izleme deneyimi sunuyor? Bu senaryoda Galaxy M otuz biri sınıfında benzer modellerden yeni Realme altı ile yan yana koyduk ve her ikisinde de koyu sahneli bir video, e, kesimini oynattık. Ee, sizin de gördüğünüz gibi açıkça görülüyor ki Galaxy M otuz bir koyu sahnelerde kontrast seviyesiyle daha iyi başa çıkabiliyor. Bu da artı puan olarak Galaxy M otuz birin hanesine yazılıyor. Ancak öte yandan Realme altının da ekran tazeleme hızıyla doksan hertz desteği gösterdiğini söylemek lazım. Buna karşılık Galaxy M otuz birde standart olarak altmış hertz tazeleme hızı olduğunu da söylemek lazım. Her iki telefonun birbirine göre artısı eksisi var tabii. Son olarak e, Galaxy M otuz birin ekran korumasının da Gorilla Glass üç seviyesinde olduğunu belirtelim. Galaxy M otuz bir Android on işletim sistemini kullanıyor ve One U I iki sıfır arayüzü ile birlikte geliyor. Güncel arayüz ve işletim sistemi ile beraber üst seviye Samsung telefonlardakine benzer bir kullanım sağlayan telefon, e, telefonda işlemci ise sekiz çekirdekli yapıda Exynos dokuz bin altı yüz on bir oluyor. E, selef modele göre bu anlamda gelişme yaşanırken telefon, e, bu işlemcisiyle beraber dört adet iki nokta üç gigahertz frekanslı Cortex A yetmiş üç ve dört adet bir nokta yedi gigahertz frekanslı Cortex A elli üç çekirdekleriyle performans ve verimliliği aynı potada eritebiliyor. altı gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt depolama birimi, biriminin de bulunduğu telefonda grafik birimi Mali G yetmiş iki M P üç oluyor. Bu grafik işlemci ve, e, çevre birimleriyle beraber telefonun oyun performansı sınıfına uygun ölçüde, hatta daha iyisi. P U B G'de denediğimiz telefon yüksek grafik ayarlarında akıcı bir deneyim sağlayabiliyor. Bu performans oldukça başarılı olduğunu söylemek lazım. Ama bu noktada otuz dakikalık P U B G deneyimi seansı sonrasında telefonun bir miktar ısındığını söylemek gerekiyor. Boştayken yirmi yedi derecelerde olan sıcaklık otuz dakika P U B G oynadıktan sonra otuz dokuz dereceye kadar yükselebiliyor.
Öte yandan Galaxy M otuz bir performans açısından sizlerin net şekilde değerlendirebilmesi için e, sentetik testlerle de tabii ki yorduk. Genel performans e, aracı olan AnTuTu Benchmark'ta e, yüz doksan dört bin beş yüz iki puan toplayan e, Galaxy M otuz bir bu skorla diğer orta sınıf telefonlarla yan yana koyduğumuzda yine sizlerin de gördüğü gibi orta sıralarda kendine yer bulabiliyor. Peki işlemci performansı nasıl? İşlemci performansına baktığımızda da Geekbench'te tek çekirdek skoruyla üç yüz kırk yedi puan, çoklu çekirdek sonucuyla da bin üç yüz altmış iki puan sağlayabilen M otuz bir bu skoruyla da yine sınıfına uygun bir grafik çiziyor. Burada zaten baktığımızda Geekbench tek çekirdek skoruyla, e, Galaxy A elli bir ile, e, Realme altı i arasında bir yere konumlandığını görüyoruz Galaxy M otuz birin. Çoklu çekirdek sonucunda ise Realme altı i bir adım öne geçiyor. Ancak bu kez de az farkla Realme beş i ve beş Pro'nun arkasında kalıyor telefon. E, bu sonuçta kuşkusuz Galaxy M otuz birin sahip olduğu iki bin beş yüz doksan dokuz T L satış fiyatını göz önüne aldığımızda e, fiyat performans oranını bir miktar olumsuz etkiliyor. Çünkü rekabette çevresinde çok sayıda model mevcut bu telefonun. Samsung Galaxy M otuz birde altı bin miliamper kapasitesinde dev bir batarya bulunduğunu söylemiştik. Bu batarya ile tek şarjda uzun süre geçirebilen telefon, e, özellikle yoğun kullanımlar için muadillerine kıyasla etkileyici sonuçlar üretiyor. Normal bir kullanıma, kullanımla, e, iki günü zaten çok rahat devirebiliyor telefon. Özellikle telefondan o, yoğun video izleyenler için uygun bir model oluyor. Aynı zamanda oyun oynayanlar için de öyle. Yaptığımız doksan dakikalık Full H D video testinde tam ekran parlaklığına ve Wi-Fi'ye bağlı senaryoda yalnızca yüzde dokuz değerinde şarj kaybeden M otuz bir böylece bu testte düşük pil tüketen modellerle bir arada yer alıyor. Sizin de tabloda gördüğünüz gibi. Bu sayede on altı buçuk saat civarında film izleme deneyimi sağlayabilen telefon ekran parlaklığını tabii ki bir miktar düşürdüğünüzde size daha uzun süreler, daha yüksek süreleri sağlayabiliyor. Benzer senaryo, e, oyun performansı için de geçerli mi? Geçerli. otuz dakika süreyle P U B G oynadığımız otuz dakikalık bir, e, P U B G seansında yüzde sekizlik bir pil oranı kaybettiğini gördük M otuz birin. Böylece kabaca bir hesapla altı saatlik kesintisiz bir oyun süresi sağlayabiliyor ki bu da sınıf için gayet uygun. M otuz bir beraberinde on beş wattlık bir hızlı şarj desteği sunan adaptörle beraber geliyor. Ancak batarya kapasitesinin yüksek olması telefonun şarj konusunda çok hızlı da olmamasına sebep. Ee, ilk otuz dakika içinde yüzde yirmi iki oranı dolabilen batarya bir saat süre sonunda ise yüzde elli beşlik doluluk oranına erişebiliyor. Telefonun tam kapasite şarj olması ise iki saat otuz beş dakikayı buluyor. Galaxy M otuz bir M otuz modeline göre kamera konusunda gelişim kaydediyor. Arkada dörtlü kamera kurulumunu gördüğümüz telefonda ana kamera altmış dört megapiksellik fotoğraflar çekebiliyor. f bir nokta sekiz diyaframlı ve yirmi altı milimetrelik geniş açılı olan bu kamera O I S desteği, yani optik imaj sabitleme desteği içermiyor. Ancak faz algılamalı Lazer otofokus bulunduruyor. Telefondaki ikinci kameraya baktığımızda burada sekiz megapiksel değerinde ultra geniş açılı fotoğraflar çekebilen sensörü görüyoruz. Bu kameranın da diyafram seviyesi f iki nokta iki seviyesinde. Üçüncü ve dördüncü kameralar makro ve alan derinliği için kullanılmış. Her ikisi de beş megapiksel oluyor ve bu kameralarla beraber dört yönlü kamera sistemiyle M otuza kıyasla daha güzel kareler yakalamanız mümkün. Hem arka hem ön kamerasıyla dört K video kaydı yapabilen Galaxy M otuz birin ekranında damla çentikli yer alan ön kamera ise otuz iki megapiksel ölçüsünde bizlere sunulmuş. F iki sıfır diyaframlı ve yirmi altı milimetrelik ön kamera ile de özellikle gündüz dışarıda yapacağınız çekimlerde hoş fotoğraflar yakalayabiliyorsunuz. Ön kamerada canlı odak modunu kullanarak arka planı bulanıklaştırabileceğiniz fotoğraflar da çekebilirsiniz. Burada iyi ışık şartı önemli. Işık koşulları düştükçe ön kamera performansının da olumsuz etkilendiğini de söylemek lazım. Bu arada ön kamera ilişkin önemli bir not. Telefonda bu kamera varsayılan olarak sekiz megapiksel ölçüsünde çalışıyor. Daha önce de başka telefonlarda da görmüştük benzer özelliği. Daha zengin, detaylı otuz iki megapiksel ölçekli fotoğraflar çekmek için fotoğraf oranını üstten üç bölü dört H'ye getirmeniz gerekiyor. Arka kameraların performansına gelecek olursak ise tıpkı ön kamera gibi arka ana kamerada altmış dört megapiksel çekebilmek için, fotoğraf çekebilmek için yine burada üstten ayar değiştirmemiz gerektiğini belirterek başlamamız lazım. Ee, ana kamera özellikle gündüz dış çekimlerde güzel, gayet güzel fotoğraflara imza atabiliyor. Fakat tıpkı ön kamera gibi ışık koşulları düştükçe fotoğraf kalitesinde sekteye uğrayacağını bilmenizde yarar var. Her ne kadar telefonun gece modu var, e, evet var ama e, bunun çok tatmin edici sonuçlar ürettiğini söyleyemeyiz. Grenlerle karşılaşıyorsunuz. Özellikle çok ışık koşulları düştüğü zaman e, çok belirgin kayıplar görmeniz mümkün. Bu da sınıf için gayet normal aslında. Yine de normal modda çekilene göre e, gece moduyla bir tık daha düzeltebiliyorsunuz. Telefonun ultra geniş açılı kamerası daha geniş ölçekli fotoğraflar için sınıfına uygun davranırken yakın planı makro çekimler için de benzer yorumu yapabiliriz. E, Fakat burada ışık miktarı ve tabii ki e, subje mesafeniz de oldukça önemli. Makro kamera üç ila beş santim mesafeden bizlere söz ediyor. Fakat sabit odaklı olmasından dolayı e, ne zaman odaklandığını anlamanız biraz zor olabiliyor. Sonuç olarak toparlarsak Galaxy M otuz bir selefine kıyasla e, önemli güncellemeler alan rafine bir ürün olarak karşımıza çıkıyor. AMOLED ekranın e, performansı, dörtlü kamera kurulumu ile çeşitlilik sağlaması, uzun pil ömrü göstermesi telefonun önemli artıları olurken elbette eksikleri de var. Onlardan bahsettik ve iki bin beş yüz doksan dokuz T L fiyatını göz önüne aldığımızda bu eksikler çevresinde tabii ki rakipler de hazır bekliyor. Yine de yükselen telefon fiyatları neticesinde fiyatı segmenti için ideal modellerden biri olduğunu söyleyebiliriz. Eğer iki yüz üç yüz T L daha gözden çıkartırım derseniz seçenekler artabiliyor. Bunu da not olarak düşelim ve incelememizi artık burada noktalayalım. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, evde kalın.